Rivayete göre
Place it over.
Ücretsiz girebildik.
Seatbelt, insert the metal tag into the buckle and tighten. To unfasten, lift up the metal above the emergency exit doors and exit areas on the ceiling. The path lights are located through the aisles. To buckle and pull apart. For children, crew. In case of pressure loss, oxygen masks will drop from the panel above your seat. Towards you. Place it over your nose and mouth.
6 hours later.
Saat kaç?
1.37. Saat
Saatlerimiz 1.37 gösterirken ilk defa beraber uçağa bineceğiz.
Herkese selam. Uyumadım.
Ayna İstanbul'da. Şimdi havaalanındayız. Birazdan <laughs> uyuyacağız. Çünkü Derya çekime gitti falan İstanbul'a dün. Ben zaman algımı kaybettim.
Asıl ben kaybettim.
Dün neydi falan.
<laughs>
<laughs> Ben çok uyudum.
Uçağımız 4.50'de. 3,5 saat falan burada oturacağız, uyuyacağız biraz.
Peki neden 3.30'da gelmedin de 1'de geldin Derya? Sen bu alemin zekisi sen misin yoksa?
<laughs> Çünkü ulaşım aracımız yok. İlk İstanbul. <laughs> Ben bunu orada anlatacağım. Uyanınca anlatacağım. Yani hadi görüşürüz.
Birazdan uyuklayacağız. Uyukladıktan sonra uçağa bineceğiz falan filan. Hadi uyu. Uyu bakayım bir. Nasıl uyuyacağım? Nasıl uyuduk ama?
Arkadaşlar bir rivayete göre Galata Kulesi'ne beraber çıktığınız manitanızla evlenirmişsinizmiş. Böyle bir şeymiş. Öyle öyle.
<laughs>
Öyle çıktık ya.
Biz de bugün gün aldık. <laughs> Biz şimdi Galata'ya geldik.
Galata da bize geldi.
<laughs> Girişte müze kart aldık 60 liraya. Onunla birlikte ücretsiz girebildik. Şimdi Zübeyir'in hazırladığı diğer rotalara gideceğiz. Bilmiyorum nereler, ben ilk defa geliyorum İstanbul'a bu arada.
Ben de ilk defa gidiyorum.
<laughs> Diğer yerlerde görüşürüz.
Bye.
Uçağımız akşam 10.30'da.
Ne?
Uçağımızı anlatıyorum.
Ha, duymadım.
Uçağımız akşam 10.30'da. Eve gideceğiz, yemek yiyeceğiz. Ondan sonra havaalanına gideceğiz ve İzmir'e geri döneceğiz. Çok hızlı bir şekilde işte Galata, Kadıköy, İstiklal, İstiklal de vardı. İstiklal. Ondan sonra Moda taraflarını gezdik.
Derya bir tane iş hanından bahsediyordu böyle şey. Neydi o? Böyle vintage ürünler satan ikinci el değil de işte böyle aynı uygun fiyatlı böyle farklı kıyafetler satan yerlerden bahsediyordu.
Ya da uygun fiyat.
İşte bir iş hanı varmış, neymiş o da bilmem neymiş falan. Ben hiç bilmiyorum zaten. O duymuş unutmuş falan. Bir anda pat böyle karşısına çıktı Derya.
Evet.
Oho burası.
Yürü dedim, giriyoruz falan. Terkos pasajı bu arada dediğim yer. Herkes biliyordur muhtemelen.
Ama bir şey de bulamadık.
Yani evet ama vaktimiz yoktu. Yoksa ben gene bir şeyler buldum. Biraz böyle çok koşturmalı bir vlog gibi gözükebilir ya da ben çok gözükmemiş olabilirim.
Evet ya.
Çünkü vaktimiz yetmediği için sadece böyle etrafı çekmek istedim. Bir dahaki gelişte rahat rahat çekerim umarım. Şu an telefonum çalıyor. <laughs> Kapatıyorum. Bir sonraki durakta görüşürüz.
Ben bildirim atıyorum ondan. Hayır çalıyormuş.
Bay bay.